Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Lego'nun Ninjago 71708 kodlu setini inceleyeceğiz. Oyuncu pazarı diye geçiyor. 2020 senesinde çıkmış piyasaya. 218 parçadan oluşuyor. Şöyle bir yapım kılavuzu arkadaşlar. Şöyle sticker yine uygulamadım. Parçalanıyor zamanla. Kutusuna gelirsek, kutusunun ön tarafı şöyle. Karakterleri gösteriyor. Arka tarafında şöyle. Biraz da detaylı resimler yapmışlar. Ve üst tarafında şöyle minifigürleri isimleriyle belirtmişler. Gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım. Karakterlerle başlayalım yine. Bu karakter Scott diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle. Torsosu çok güzel. Çok farklı. Temaya çok uygun. Şu arka tarafında da gülen yüzü var. İkinci minifigür Avatar Cole demiş. Şöyle. Biraz daha sade bir şey. Burada da gülen suratı. Saçları. İki tane baltasıyla. Burada da Avatar Nya demiş. Yine saçını çok hoşuma giden bir karakter. Burada yüzücü kıyafeti zıpkınla beraber. Şurada nefes aldığı parça. Avatar Pink Zane var. Bunu buradan çıkartmadım. Şöyle. Kapağında göründüğü gibi. Şöyle çıkartalım. Şunu pembe yapmışlar şöyle. Bu da çok tatlı, hoş duruyor. Şu ön yüz arkadaşlar. Arka yüzde şöyle gülen surat. Şöyle takalım yerine. Sonra burada da Okino. Bu da çok merak ettiğim ve aldıran setlerden bir mini figür. Saçı gerçekten çok iyi, çok orijinal. Tam ninja samuray havası veriyor. Şurada arka suratı, sinirli surat. Bu arada bu hafiften plastik değil, bir silikonumsu bir yapısı var. Sağlam silikon. Burada da Digital J var. DigiJ demiş. Şöyle.
Şu ön yüzü taktığım, şu arka biraz daha agresif bir yüz ifadesi yapmışlar. Bu da çok güzel. Burada benim Ninjago'nun favori karakterimden iki tanesi. Bir tanesi Richie. Bu sette de var. Bu silahıyla olsun, tarzıyla olsun. Saç, minifigür, kafa, torsosu, pantolonu çok iyi bir minifigür. Çok hoşuma gidiyor. Şunu şöyle bırakalım. Birincisi de bu. Harumi. Avatar Harumi. Bu Kill Bill'deki Uma Thurman'ın oynadığı karakter çok bağdaştırıyorum. Bir de üstü direkt hani şu kafayı bakmadığın zaman direkt Bruce Lee'nin bir şeyi vardı, hatırlarsınız. Filmlerinde giydiği sarı bir eşofman vardı. Onu da çok anımsatıyor. Şöyle çok çok kaliteli olmuş. Bu beyaz saç da bu Harumi karakteri gerçekten bana seti aldıran minifigür oldu. Çok kaliteli. İkincisi de bu yine Okino. İkisi bayağı beni cezbetti. Son minifigür de 9. Red Visor demiş. Şöyle silahıyla iki tane kılıcı. Şöyle arka kısmı. Şurası da şöyle kaskı çıkartayım. Şöyle. Yüz suratı, surat da böyle. Torsosu gerçekten bu da kaliteli. Çok güzel yapılmış. Gördüğünüz gibi bu minifigür de böyle. Sonra şu oyuncu pazarındaki şöyle satın aldıkları kılıçlar. Şöyle arka tarafında yine kılıçlar var. Şöyle pervane. Şöyle bir şey var. Şu kısma sticker uygulamadım. Ya, sevmiyorum, uygulamıyorum. Farklı seçeneklerde kullandığım için, farklı legolar yaptığım için pek yapıştırmıyorum. Kullanmıyorum. Ve sticker'ı gerçekten hiç sevmiyorum. Kalitesiz oluyor. Zamanla anlıyorsunuz zaten yapıştırdığınızda. Bu parçada da şöyle yapılmış. İki tane kılıç tepeye konmuş. Gördüğünüz gibi üstlerde. Şunu da ben şuraya düz parçayla ekledim. Altına. Şurada bir kılıç var. Bu kılıç da çok hoş. Gerçekten. Şöyle. Ve şurada da şapkalar var. Şöyle kask var. Sonra şu eski savaşçı kaskı var.
Şöyle gördüğünüz gibi. Şurada kovboy şapkası var arkada. Set bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.